Herkese günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Mete ayak izi bırakmaya çalışıyor. Oğuzhan'ı bekliyoruz ve her yer kapkaranlık. Mete'yi bırakacağız şimdi birazdan. Ondan sonrasında hastaneye gideceğim ben. Oğuzhan da okula gidecek.
Nasıl kalacağız?
Bugün gezileri var. Ha?
Nasıl kalacağız?
Nerede bir sürü kalacağız?
Kızardan mı kızar? Kızar mı?
Evet, Oğuzhan da geliyor.
Kızar mı?
Nerede anneciğim tren?
Aşağıda kızar mı?
Hayır, öyle kalmayacağım. İşim var. Geleceğim yine eve bugün. Hadi gel bakalım. Ruksakını aldın mı? Heh. Hadi yürü bakalım. Elimi... Ha ha, bizi göremiyorsunuz. <laughs> O kadar karanlık çünkü. Evet. Mete'yi bıraktık. Şimdi Bekkara'ya gidiyoruz. Ne kadar karanlık olduğunu artık siz düşünün. Ama bugün o kadar soğuk değil. Akşam çünkü hem kar yağmış hem de biraz yağmur yağdı. Bugün eksi bir derece.
Öyle de olacak gösteriyor.
Ee, ama bugünden sonra, yarından sonra yine eksi altı, eksi yedi gösteriyor. Bakalım, göreceğiz. Şimdi dediğim gibi Bekkara'ya gidiyoruz. Oğuzhan oradan birkaç bir şeyler alsın. Ondan sonra da otobüse gideriz zaten. Evet, durağa geldim arkadaşlar şimdi. beş dakika gösteriyor. Huu, üşüdüm, dondum. Bu arada telefonla çekmediğim için şimdi bu tarafa bakıyorum. Normalde böyle <laughs> bakmam lazım ama neyse, beş dakikamız var. Birazdan inşallah gelir. Saat sonra ben anca eve geldim demeyeyim. Eve geldim. Ama o kadar çok üşümüşüm ki şu koltuğa bir kıvrıldım. Ee, telefona bakarken uyumuşum. Uyandım. Şimdi bir çay aldım kendime D M'den şöyle Pure Beauty diye. Güzellik için değil, onu bir söyleyeyim. Sadece e, bunun içinde biyotin vermiş ve vanilyalı. O yüzden hani biraz çay içebilmek için onu aldım. Öbür, yani vanilyalı şeyleri seviyorum. O yüzden dedim alayım bir deneyeyim bakayım. Onun dışında bir de şey aldım. Mete hastalandıktan sonra iyice iş-, iştahsız oldu. Ee, şöyle bir şurup aldım arkadaşlar. Oradaki kadın dedi ki yani eczane bölümünden değil öteki bölümden, Reform House bölümünden. Ee, Pedi, Pediakit'miş ismi. Ve içinde kurkuma ekstrakt varmış. Bok, Bokhuan Klee varmış. Vitamin C ve B on iki. Ee, günde iki yemek kaşığı verebilirsiniz diyor. Bakalım ve faydası varmış güya ama göreceğiz. Ve şey, hmm, Himbeya. Himbea'nın tadı neydi? Hadi yardım edin bana. Himbeya neydi? Bilmiyorum şu anda. Ya çilek gibi tadı varmış. Bu arada bu çay ha buradan açılıyor. Diyecektim nereden açılıyor? Buradan açılıyormuş. Özgür geldikten sonra mecburen alışverişe çıkmamız lazım. Evde ekmek yok. Ee, ve ben bugün Mete'nin boğazından birazcık bir şeyler geçsin diye pizza oldu mu duramıyor. Kesinlikle yiyor. Birazcık bir şeyler geçsin diye pizza alacağım. Pizza yapacağım. Böyle dışarısı var ya, yemin ederim aslında bugün o kadar soğuk değil ama e, neden öyle çok üşüdüm anlamadım. E, bildiğiniz buz gibiydi yani. Öldüm, dondum yani bugün. Eve gelince diyorum ya şuraya bir iki dakika kıvrılayım dedim. Resmen uyumuşum soğuktan. Sıcağı görünce ayağımda çorap var. Üzerine tekrar patik giydim. Ondan sonrasında bir de üzerimi örttüm. Anca bir süre sonra ısınabildim. Isınamadım. Eve geldikten sonra gerçekten çok soğuk dışarısı. Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun Allah. Dur.
What life?
Bekle.
Ha ha, what life? Dur. Onu istemiyor.
Hı?
İstemiyor. Onu.
Onu öyle alamam. Öyle değil bunun ucu.
Biliyorum.
Dur bakalım. Açamadık.
No, no.
Ah.
Bekle.
He, bekliyorum. He. Ben açamadım. Sen nasıl açacaksın?
Bekle.
Şimdi kıracağım.
Olmuyor. O zaman ne yapacağız?
Hı, açtım.
Oh be, ben açtım.
<laughs> Sen açtın.
Evet.
Yalancı.
Oha.
Dur o zaman.
Anne bak.
Dur şöyle yapalım o zaman. Bir dakika. He.
Bak. Bak.
Hı.
One. Two. Bak.
Hı hı.
Ya.
Hadi akıyor Mete. Uy aktı. Yut, yut. Lekka olması lazım. O da. Lekka. Suyun var şeyde. İçmen lazım. Hasta oluyorsun yoksa. Evet arkadaşlar. Yatarken bir daha, tamam mı? <laughs> Yatarken muss wieder, okey?
Oh, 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 oh.
Çirkin surat.
Ah.
Ama o öyle oyuncak değil, çöpe at onu.
Ah, koyacağım ya. Şunu.
Hadi git otur. Özgür geldi. Biz dışarı çıktık. Hemen eve geldik. Dışarısı felaket soğuk. Şimdi şu ben mantı istedim. O yüzden mantı yapacağım hemen. Özgür de yer büyük bir ihtimalle. O yüzden iki paket çıkartacağım. Hemen suyu koyacağım. Pizzaları atacağım. Bugünkü menü bu şekilde. Neler aldım sizlerle hemen paylaşayım. Fazla bir şey almadık zaten. Şöyle bir adet elma aldım Mete'ye okula koymaya. Sonra pizza aldık. Şimdi birazdan yapacağız bunları. Üzerine ekstradan peynir ve sucuk koyacağız. Bir tane ekmek. Ekmeğimizi hemen buraya koyalım. Ee, bir ekmek daha, bunu buzluğa atacağım. Bir tane rendelenmiş peynir. Bu arada neden kaldırmıyorsam, değil mi? Sonra yoğurt aldık. Bayağı bir yoğurt aldık. Dört, dörder tane vanilyalı, dörder tane de sanırım kakaolu almışlar. Evet, Fairy aldım. Hemen şöyle açalım birazdan çünkü zaten lazım olacak ve yerine koyalım. Ondan sonra e, bir tane şu şekilde bir salata aldım. Lahana salatası mı oluyor acaba bilmiyorum ama yoğurt aldım normal. Ay Allah'ım sana şükür. Bir tane tuz aldım makineye. Birazdan onu da dolduracağım çünkü bilmiyorum neden ama yıkamıyor. Bir tane muskat tozu aldım. Size hem gösteriyorum hem de yerleştiriyorum bir taraftan çünkü. Ondan sonra mandalin aldık. Bir tane domates aldık. Bunlar dolaba girecek. Bir tane Actimel aldık. Ee, Oğuzhan bir tane noodle aldı. Pommes aldık. Şimdi bunları da atacağım hemen. Özgür sucuklu istiyorlar. Ee, bir tane pil aldık ve bir tane diş fırça, diş fırçası diyorum, diş macunu aldım. Bu kadar alışverişimiz. Başka bir şey de yok. Ee, orada bak yarım var. Şimdi suyumuz kaynasın. Hemen mantılarımızı koyalım. Özgür de pizzaları şey yapıyor. Şunu hemen balkona çıkartacağım. Bunları da dolaba koyacağım. Ee, evet, pommesleri de hemen atalım.
Yok. Evet, Özgür nasıl muz yenir videosu çekiyor arkadaşlar.
Yorgunum.
Ah, ah,
Kaçtı. Tek tek yakacaksın kendini. Kaç. Ee, elin işte gözün oynaşta.
ah.
Heh. Yakacak. Evi de yakacak.
Evi yakacağım. E sen bunca senedir yakacağım yakacağım diyorsun. Yakamadım. Bir de ben deneyeyim dedim.
Ay. Başım ağrıyacak galiba. Bir gün aramadım ama
Yine başladı.
arar o beni. Arar o ben. Arar.
Gelmedi daha film. Çıktı mı ki acaba?
Kim o be?
Atanın.
Daha çıkmadı ki.
Evet arkadaşlar, bizdeki telefo- televizyon neyi oluyor?
I P T V.
I P T V'de Recep İvedik'in yedisi o gün çıktı. O gün televizyona düştü.
O öyle değil. Anlaş, orada yine anlaşma.
Disney'e, Disney'e düştü işte.
Ee, evet, Ata Demirer de oraya anlaşmış zaten. Oraya gelecek.
Disney'e.
Ee,
Ve I P T V'de Disney Plus falan da var. Ve direkt o gün gerçekten düştü.
ama güzel olmamış.
Ben izlemediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Beğenmedim.
Bence güzel oldu.
Değil. İlk ikisinden sonrası zaten bir şeyin fazla serisi olmaz.
Yani yedi. Bu ne?
Yani yani öyle giderse yani çocukların yani çocukları da görecek yani. Recep İvedik elli elli dokuz. Yok, ben de hoşuma gitmedi. Çok.
Ya bir de ya işte o şey gibi yapmaya çalışıyor. Yani Şaban'ın filmleri var ya, Kemal Sunal. Ya Kemal Sunal'ın filmleri yüz kere aynı filmi izleyin, sıkılmıyorsunuz.
Evet. Çünkü
Gerçekten sıkılmıyorsunuz. Yani arda arda yüz kere aynı filmi izleyin, sıkılmıyorsunuz yani. Ve izleniyor. Ama kaç seneler sonra hala da izleniyor. Biz mesela bir şey bulamadık mı onun filmlerini açıyoruz. Hani o hesap yapmaya çalışıyor ama o imkansız yani onda.
o halkın Hulk, Hulk.
Yani.
Bülent Ersoy gibi Hulk'in adamı. Ondan seviliyor. Konuşmadan güldürebilen tek adam.
Evet. Adam bir bakışlarıyla bir ağzını yamultmasıyla şey yapıyor.
Ben şu an yemek yapmaya başladım. Bu arada kamerayı elime almadım. Daha sonra Mertler geldi. Annem eve gitti. Dedim ona yemeğe kal diye kalmadı. Ben şimdi ne yaptım? Etlerimi bu şekilde kestim. Daha buzluydu. Jülyen jülyen kestim. Patateslerimi kibrit şeklinde kestim. Ne kebabı deniyor ona? Şey kebabı. Etimi bir marineli, marineleyeceğim. O yüzden de kamerayı açtım. Hemen şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Güzelce. Biraz böyle bir iki saat bekleyecek bunda. Buzluydu vallahi, daha buzlu buzlu kestim. Ondan sonra evet, şimdi zeytinyağımı ekledim. Şimdi biraz şu rustikale grottalardan gezdireceğim üzerine. Baharatlayalım ve kenara alalım. Dinlensin. Evet, şu şekilde yeter. Şimdi kekik ekliyorum arkadaşlar. Ete kekik zaten aşırı derecede yakışıyor. Kekik ekliyorum. Ne diyorsun oğlum? Şöyle biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Kimyon ekliyorum. Sebze çeşnisi ekliyorum. Bir vegeta yani. Üstüne geçiyoruz. Şöyle biraz yoğurt ekleyeceğim ve biraz da salça ekleyeceğim. Asıl lezzeti zaten yoğurtla salça verecek buna. Şöyle bir kaşık, hatta bunun içindekini şöyle boşaltabilirim. Kalmamış zaten. Kaşığımı bir yıkayayım. İsterseniz buna acı salça da koyabilirsiniz ama ben de şu an çocuklar olduğu için bu kadar e, domates salçası yeterli olacaktır. Ve şimdi vallahi kusura bakmayın ama ben ellerimi kullanacağım. Güzelce karışması açısından. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Tuzunu atmadım farkındaysanız. Tuzunu pişirirken atacağım. Evet, daha buzlu olduğu için ellerim dondu. Şu şekilde güzelce karıştırdıktan sonra bir iki saat dinlenmeye bırakıyoruz. Ondan sonra da zaten tavada pişireceğiz güzel şekilde. Ee, patateslerimi de dediğim gibi kibrit kibrit doğradım. Onlar da suyun içerisinde tuzlu suya koydum.
Evet, etimiz şu anda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatacağım. Bu şekilde dinlendireceğim. Evet canlar, bakın patateslerimi de gerçekten mümkün olduğunca ince ince doğramaya çalıştım. Böyle suda şimdi bekletiyorum. Daha sonra bunu güzelce süzeceğim. Patates, ay patates demişim. Una bulayıp o şekilde kızartacağız. Çıtır çıtır olması için. Bu kebabın bir adı vardı ama çökertme kebabıydı galiba. Yanlış da söylemek istemiyorum ama sanırım çökertme kebabıydı. Üzerine de e, soslu, salçalı bir sos yapacağız. O şekilde bir daha afiyet olsun diyeceğiz. Buraya biraz peçete yaydım. Üzerine un gezdireceğim. Patatesleri unlayıp kızartmaya başlayacağım. Soğuk suda beklettim. Unlayacağım. Yağımın altında açmadım. Böyle unladığınız zaman daha şey oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır oluyor. O yüzden böyle yapmanızı tavsiye ederim. Ben patateslerimi kızarttım. Etlerimi pişirmeye çalışıyorum. Bir taraftan da salça sosu yapıyorum. Sarımsaklı yoğurdu yaptım. Şimdi etlerimiz de güzelce piştikten sonra bir daha yemeğimiz hazır. Şöyle size patatesimi de göstereyim. Bu şekilde oldu. Birazdan komple tabağı göstereceğim size. De tabağı hazırlıyorum.
Hı.
Özgür dur yanma. Üzerine de salça sosu. Evet, tabağımız bu şekilde. Özgür e, tatlı aldı. Evet, biz de merasim yapıp açmasını bekliyoruz.
Dın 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 dın.
Açacaksın mı?
Açıyor.
<laughs> Buranın tatlısı çok güzel oluyor. Adıyaman çiğ köfte, çiğ köftecisinde yapıyor. Getirtiyor bu adam. Fıstık atmamış üstüne.
Başka çocuk var.
Hmm. Aa, özellikle Antep'ten geliyor bunlar. Ve çok lezzetli. Çıtır çıtır bakın. Tabii çatal sesinden duyamadınız şu anda ama. Eh, Özgür. <laughs> Donuk biraz.
Dolaba koyduk ya.
Hmm. Bakın içine. Dop dolu. Dolapta durmaz bu. Çok sertleşmiş.